Hoş geldiniz. Ben dedim alkış vurmuyorlar. Allah razı olsun. Bu uzar gider. Bu doğaçlama irticalen yazılı olmayan, o an anlık gelen uzar gider bu. Başınızı da ağrıtmayak. Burada şenliğiniz hayırlı uğurlu olsun. Birçoğumuz gurbetten geldi. Bu yurttan giderken çok anılar biriktirdi gitti. İnsan da tabii köyüne gelince yıkılmış haneler, gençliğinde dolandığı dağ bayır çayır görünce bir özlem bir hasret sarıyor içine. Çok uzun bir destan yazdım da birkaç kıta okuyayım oradan. Eskiler aklıma düştü bak yine, hayma vururlardı damın üstüne. Hasret kaldım geçen yıllara düne, köyüm başka idi aklıma geldi. Patos kurulurdu kayış gerilir, hedik kaynayınca yere serilir. Sergiler açılır akşam derilir, harman yerleri aklıma geldi. Şimdi her taraf boş. Kara kazanları sıraya koyup, altına kermeyle odunu dizip, buğday da büyük buharda yuyup, hedik kaynatmak aklıma geldi. Çömçeliği alırlardı da hedik kaynatırlardı. Zaman gelip geçmiş de devir bozulmuş, ahırlar kepmiş de hezen kırılmış. Sular kesilmiş de kavak kurumuş, benim o koyumdan eser kalmamış, eski hallarından eser kalmamış, kalmamış aman. Anam yalnız da soran olmamış, emmi dayı bitmiş kimse kalmamış. Düğün olmuş meydanlarda dolmamış, benim o koyumdan eser kalmamış, eski hallarından eser kalmamış, kalmamış aman. Davar kaybolmuş da kuzu elemez, harmanda da kimse buğday elemez. Der botağı da çökmüş yüzleri gülemez, benim o koyumdan eser kalmamış, eski hallarından eser kalmamış, kalmamış aman. Çorak gelmez olmuş da damlara akıyor, dekmelik görünmez tezek kokmuyor. Horanta ayrılmış da duman tütmüyor, benim o koyumdan eser kalmamış, eski hallarından eser kalmamış, kalmamış aman.
Patoslar burada da kayış çürümüş, desteler savrulmuş da dirgen kırılmış. Halburlar sökülmüş, halı dürülmüş. Benim o koyumdan eser kalmamış, eski hallarımdan eser kalmamış, kalmamış aman. Düven kaybolmuş da kanı devrilmiş, okuz derbesi de mera sürülmüş. Hesabım görülmüş, defter bükülmüş, bu Saddam'ın koyundan eser kalmamış, eski hallarından eser kalmamış, kalmamış aman. Bizim koyun yamacından, Kızılhüyük yamacından, acep karlar kalktı mola oy oy. Kevenlerin diplerinden, kevenlerin kıyısından, gobelekler çıktı mola oy. Karşıdan iner sürüler, karşıdan iner sürüler, koyun kuzu ne hoş meler oy oy. Yalan oldu giden günler, hayal oldu geçen yıllar, yar yoluna çıktım ola oy. Devran der gambur felek, devran der gambur felek, sana kabul olmaz dilek oy oy. Omuzumda kazma kurek, omuzumda kazma kurek, bizim evi yıktım ola oy.
Diyorsun abi.
Çok güzel. Allah hayırlı uğurlu eylesin. Çok şahane, çok güzel. Da devamının devamını istiyoruz biz.
Devamının gelmesi. Abi konuşmaları alak bu toplum için, Sıla'dan, gurbetten.
Buradan gelen bizim köyümüzü şenlendirmek için dışarı köylerden, gurbetteki gurbetçilerimize hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Evet.
Mevlam kana Vermiş vermiş uçamıyorsun.
Biz teşekkür ederiz abi. Mehmet abi sen de yakın köyden geldin. Sen ne düşünüyorsun abi bu şenlik için?
Mevlam kanat vermiş uçamıyorsun.
Sağ olun, bu organize teşebbüsünüz için size teşekkür ederim.
Bu nefsin elinden kaçamıyorsun.
Her şey güzel gidiyor. Daha güzellerini dilerim.
Selamünaleyküm abi, hoş geldiniz. Kırıkkale'den geldiniz abi. Ne düşünüyorsunuz şenlik hakkında?
Köyümüz için çok iyi bir organizasyon olmuş. İnşallah her zaman devamı olur bunun.
Özellikle gurbetteki hemşerilerimizden rica ettik konuşmayı. Dışarıdan nasıl bir duygu köyüne gelip?
Çok güzel. Böyle köyümüzün her yıl böyle bir organizasyonda olmasını isteriz.
Kardeş ben bu köyün doğma büyüme buralıyım. Doğma büyüme bu köylüyüm, tamam mı? Bugüne kadar böyle bir şenlik görmedim. Bunda emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Allah hepsinden razı olsun. Hepimizi bir araya getirdik. Şurada kaynaştık. İnan ki yani bizden sonraki bizden sonraki nesil birbirini tanımayacak. En iyisi böyle güzel günler, böyle e, katılımlar olursa herkes birbirini daha güzel tanıyacak. Çocuklarımız gelecekte akrabasını, eşini, dostunu, babasının kardeşlerini hep daha iyi görecekler. İnşallah devamını diliyorum kardeşler. Hepinizden Allah razı olsun. Emeği geçen bütün kardeşlerime canı gönülden teşekkür ediyorum.
Selam. Abi şenlik hakkında görüşlerini alacağız. Ankara'dan geliyorsun, gurbetten geliyorsun. Bu organizasyon için düşüncelerin nedir abi?
Valla çok güzel bir organizatör. Ya bu bu aşamaya gelmesi iki aylık gibi kısa bir zamanda denk geldi. Çok güzel oldu. Yani e, Altınyayla çevresinde bir ilk olması gurur verici bir şey. Ve bütün katılan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Başkanım hoş geldiniz. Şenlik hakkında görüşlerinizi rica ediyoruz.
Öncelikle siz de hoş geldiniz. Ben e, gördüm, şok oldum. İlki olmasına rağmen müthiş bir birlik, beraberlik ve kalabalık. Ben bunun devamını diliyorum. Kardeşliğimizin, birliğimizin, beraberliğimizin artarak çoğalması ve devamı bizi mutlu eder. E, bunu sağlayan, bunu e, organize eden tüm dostlara, tüm kardeşlerimize ben başarılar diliyorum. Teşekkür ediyorum.
Hemen bir tane çiçek gibi yayla kızımızı sahneye davet ediyorum. Çok güzel bir şiiri varmış onun. Hifa Nur Kitiş. Az dur, bir dakika dur. Geri sen oraya var. Ben bu alkışla sahneye gelir miyim? Gel oraya var oraya. Davet ediyorum kızımızı. Hifa Nur Kitiş. Çok teşekkür ediyorum. Böyle alkış vereceksiniz ki gençler burada hüner sergilemeye özensinler. Ablacığım kaçıncı sınıf?
Yedinci sınıfa gidiyorum.
Nerede, hangi okul?
Altınyayla Yusuf Yurt İmam Hatip Ortaokulu.
O zaman önce sınıf arkadaşlarına, öğretmenlerine bir selam gönder bakayım.
Nasıl?
Hemen.
Buradan tüm sevdiklerime ve yani okul arkadaşlarıma, öğretmenlerime selam gönderiyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Bak bu alkışlar da öğretmenlerine, okuluna gidiyor. Bak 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 bak.
Benim de öğretmen olduğumu biliyor musun? E bil artık. Yakında da bu mikro, biz emekliye çıktık. Bu mikrofonları size vereceğiz. Güzel bir şiir hazırladın herhalde. Haydi bakayım, meydan senin.
Camiye gider namaz kılardım. Konu komşuya hicap ile bakardım. Kabristanda da ağaç sulardım. Sen hepsine selam söyle.
Yakın.
Yine bir gün gelirim o köyüme. Kötü yurtta davar yayardım. Konağı yatak tutardım. Çisemi kırığımı anlamazdım. Yine de hepsine selam söyle. Çok özledim elbet. Gelirim o köyüme. Alnın, ağlın boğazına yayan giderdim. Soğuk suyundan çay demlerdim. Yunnah'ta da göle girerdim. Burnumda tutuyor selam söyle. Elbet bir gün gelirim o köyüme.
Şiir kimin?
Babam yazdı.
Babayın adını da söyle.
Zafer Kitiş.